Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün konumuz Borsaistanbul Endeksinde borsanın görünümü olacak. Teknik olarak düşen trend içerisindeyiz. Alım yapmak için doğru zaman mı aslında, yoksa daha düşüklerden alabilir miyiz? Biraz bununla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Bir de dün bilançolarla ilgili bir tweet atmıştım. Birkaç tane açıklanan yaklaşık 200 bilanço var. Çok hızlı taradım. Açıklanan bilançolardan beğendiklerimi paylaşacağım ama çok hızlı paylaşacağım, çok hızlı analiz edeceğim. Nelere bakıyorum, neden bu bilançoları beğendim, neden beğenmediklerimi de görürsem çok hızlı biçimde sizlerle paylaşacağım. Yani hızlı, kısa, öz bir video olacak diye umuyorum. Öncelikle bir Twitter'da TBT yapalım. Yani geçmişe dönelim. 26 Aralık'ta arkadaşlar şu şekilde bir tweet atmıştım. Şimdi tam da herhalde en zirvelerde attığım bir tweetti. Borsada son bir yıl arkadaşlar, yani Kasım'a dönersek 2022 yılının tamamı inanılmaz kazançlı geçti. Ve ben gerçekten bu kadar para kazandığımız bir dönemi hatırlamıyorum. Tabii ki belki birçok kişi bu fırsatı da kaçırmış olabilir. Daha geç girdiği için, daha geç aramıza katıldığı için ama realist olmakta her zaman fayda var. Bu kazançları bir sonraki senelerde beklemediğimi de çok net biçimde ifade etmiştim. Bu tarihler benim aslında aynı zamanda Borsa İstanbul'da uyarıları yaptığım, ne zaman düşüşe geçer, ne zaman çıkabiliriz, kısa vadeli risklerini arttıranlar, neden borsada düşüş bekliyorum gibi videoları çektiğim zamanlar. Peki neden aslında böyle bir şey oluştu? Çünkü borsa çok alternatifsizdi. Borsanın alternatifsizliği işin bir kısmı. Diğer yandan enflasyonist dönemde arkadaşlar şirketler ürünlerini çok iyi fiyatladı. Enflasyon üstü birçok şirket bu ürünleri fiyatlayabildikleri için bilançolarda çok iyi geldi. Ama net olarak enflasyon aslında baz etkisinden dolayı değişim düşüşü aslında yavaşladığında, yani enflasyon hızı biliyorsunuz yavaşladı. %50 civarında açıklanıyor. Siz buna inanmayabilirsiniz ama en azından geçen seneye göre daha az bir enflasyon içerisinde olduğumuzu şirket karlarından da görebiliyorsunuz. Dolayısıyla beklediğimiz gibi baz etkisinden dolayı şirketlerin karları da azalmış oldu. Gelecek sene o yüzden demiştim ki 2023 yılında çok daha seçici olmamız gereken bir yıl. Çünkü bilançolar baz etkisinden dolayı düşüşe gelecek. Birazdan ne demek istediğimi bilançolar, gerçek bilançolar üzerinden anlatacağım. Birkaç tane örnek sizler için hazırladım. Ama öncelikle Şu soruya bir cevap vermemiz lazım. Uzun vadeli yatırımcılar, kısa vadeli yatırımcılar, riski sevenler, riski sevmeyenler, aramızda birçok kişi var. Ben de her videoyu özenle, kelimelerimi en azından özenle seçmeye çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar herkesin borsada bulunma amacı aslında vadesi, risk düzeyi farklı. Dolayısıyla herkesin alacağı aksiyon farklı. O yüzden de çok çok dikkatli dinlemeniz lazım. Şimdi uzun vadeli yatırımcılar aslında bu düşen trendlerde sizi hatırlarsanız bu üçgenleri çizerek uyarmıştım. Alım konusunda özellikle aceleci olmamamız lazım. Hep de bu konularda uyarmaya çalışıyorum. Genellikle uzun bir yükseliş trendinde insanlar borsanın illüzyonuna kapılıyor. Daha sonra düşen ilk fiyatlarda hemen daha fazla gidecekmiş gibi, kaçan bir aslında tren varmış gibi atlamaya çalışıyorlar. Çok geç atladıkları için ya da doğru analizleri yapmadıkları için de genellikle yüksekten maliyetleniyorlar. Riskler tepede alınması gereken zamanlarda risk alınmaz arkadaşlar. Tepelerde risk alınmaz, diplerde risk alınır. Bu da attığım tweetlerden çok fazla tekrarladığım cümlelerden bir tanesi. Dolayısıyla alım için ben hala beklememiz gerektiğini düşünen taraftayım. Çünkü market döngülerini size çok fazla anlattığım videolar var. Bir boğa dönemi yaşarız, daha sonra ayı dönemine gireriz, bir kar realizasyonu olur. Bu dibin nerede geleceğini aslında birkaç indikatörden görmek lazım ama şu anda sert bir satış dalgası var. Buralardan bir tepki aldığında bu yapılan ilk hata bu sert düşüşlerde almak oluyor. Yapılan ikinci hata da ilk tepkilerde eyvah kaçırıyoruz diye o kağıtları almakta oluyor. Bu da ikinci yapılan hata. Arkadaşlar bir kere büyük ölçekte borsaya bakmamız lazım. Yani sadece fiyatlara, şirketlere değil doğru fiyattan almak çok çok önemli. Yani doğru şirketi seçmek kadar doğru fiyattan da almak önemli. Biliyorsunuz hep üzerine basarak anlatmaya çalıştığımız noktalar. Dolayısıyla şu an düşen bir trenddeyiz. Eminim aramızda birçok kişi de düşen bıçak kesilmez o klasik borsacı lafını bizlerle paylaşacak. Doğru zamanda doğru yerde olmak için arkadaşlar şu anda düşen trendin bittiğinden emin olmamız lazım. Şu an hiçbir şeyden emin değiliz. Dolayısıyla borsa kritik destekleri aşağı birer birer kırmaya devam ediyor. Çok sert satışlar görmeye devam ediyoruz. Endeks geçen hafta %8 civarı değer kaybetmişti. Bu hafta da herhalde benzer bir durum söz konusu. Görünüm çok sağlıklı değil, olumsuz bir görünüm var. Dolayısıyla daha aşağılara gelme ihtimali var. Ben sizin yerinizde olsam alım için aceleci olmazdım.
İnsanlar buralarda maliyetlendiklerinde, burada fiyatlar ucuzladığında maliyet düşürdüm diye, maliyet düşürdüğünü düşünerek buralarda alım yapıyor. Hani yapılan birinci yanlış burada, yapılan ikinci yanlış da burada arkadaşlar. Maliyet düşürme benim hisse portföy yönetiminde anlattığım son derece stratejik, teknik olarak yapılması gereken bir portföy yönetim aslında stratejisidir. Şu anda yapmak için doğru zaman değil. Dolayısıyla beklememiz lazım. Çünkü piyasalar şöyle ilerlemez. Yani bir yukarı, daha sonra aşağı, sonra bir anda yeni bir dalga başlamaz. Merak etmeyin. Biz her zaman sabır derken alım için de arkadaşlar doğru zamanda elden çıkarmak için de hep sabırı söylemeye çalışırız. Daha aşağılarda, daha ucuzlardan maliyetlenme imkanınız var. Bu arada benim düşüncem. Yani ben tabii ki umarım yanılmam. Sizleri de yanıltmak istemem ama bu arkadaşlar, ben şu anda teknik görünümünü beğenmediğim için buralarda maliyetlenmenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Son derece net biçimde de sizlerle görüşümü paylaşmak istedim. O yüzden hem borsanın, endeksin gidişatını takip ediyoruz hem de seçim sonrası belirsizlik ve seçim sonrası uygulanacak ekonominin borsaya olan etkilerini beklememiz ve görmemiz lazım. Şu anda büyük bir belirsizlik dönemi içerisindeyiz ve borsalar belirsizlikleri hiçbir zaman sevmezler. O yüzden bekleme modundayız. Umarım net ve anlaşılır olmuştur. Şimdi gelelim bilançolara. Bilançolarla ilgili bir tweet attım dün akşam. Öyle bilançolar görüyoruz ki yani gelen bilançolar gerçekten beklentilerin çok altında ama hani ABD resesyona değil de bist şirketleri resesyona girmiş gibi bir espri yapmaya çalıştım. Aslında buradaki temel söylemek istediğim şey arkadaşlar, birçoğunda, bilançoların birçoğunda bizim gördüğümüz şey baz etkisi. Baz etkisi ne demek? Örneğin çok bariz belki bu şirketlerde göremeyiz ama baz etkisi arkadaşlar bizim son 2 yılda yaşadığımız bir, aslında son 1 yılda yaşadığımız, yani geçen sene o enflasyon dönemde yaşadığımız bilançolar biraz illüzyondu. Enflasyonla çok iyi bilançolar geldi. Ürünler fiyatlandı. Dolayısıyla çok çok iyi bilançolar geldi. Şimdi o değişimi göremiyoruz. Ben hep size hatırlarsanız net büyüklüklerden, yani rakamlardan çok şu değişimler fark yaratır diyordum. Bu değişimlerin artık biraz daha normalize olduğu dönemdeyiz. Yani enflasyon %100 iken %200 kar etmiş bir şirketle enflasyon %10 iken %20 kar etmiş bir şirket aslında çok benzer performanslar sergilemiştir. Dolayısıyla o %100 Enflasyon varken %200 kar etmiş şirket enflasyon düşüşe geçtiğinde, yani yıllık örneğin bu yıl %30'da tamamlayacaksa Türkiye enflasyonu, yıllık artış %60 olduğunda aslında geçen seneye göre net dönem karı artışı azalmış oluyor. Artış hızı azalmış oluyor ve bazen de dönem karı azalabiliyor. Bu arkadaşlar çok dikkat etmemiz gereken bir konu. Dolayısıyla ben bilançolara bu özel dönemde şöyle bakmaya başladım. Bu da bu dönem için geliştirdiğim bir teknik. Bilançoların kıyaslamasını arkadaşlar istisnalar tabii ki var. Geçen seneyle değil bir önceki seneyle de kıyaslıyorum. Yani 2023'ün birinci çeyrek bilançosu mesela şurada açıklandı. Bunu bu geçen senenin özel dönemi bununla kıyaslıyorum ama bir de bir önceki dönemle kıyaslıyorum. Yani 2021'in ilk çeyreğiyle kıyaslıyorum. Bir trend analizi yapıyorum. Bu benim o şirketle ilgili çok daha net bir içgörüm olmasını sağlıyor. Dolayısıyla o geçen seneki yüksek enflasyondan sonra kötü gelen bilançoların aslında bir kısmı bu baz etkisinden dolayı kötü geldiğini, kötü gözüktüğünü, değişimin az olduğunu söyleyebilirim. Sizlere de bilançolara bakarken bu şekilde bakmanızı öneririm. Yapılan yanlışlardan bir tanesi de genellikle ilk çeyrek bilançosuyla bir öncekini kıyaslamak olur. Bu da son derece yanlıştır arkadaşlar. Genellikle aynı dönemleri kıyaslamaya çalışın. Çünkü kesinlikle sektörlerin aylık etkileri çok farklı olabiliyor. Örneğin otomotiv sektöründe hep son yıl bilançoları iyi gelir. İlk çeyrek bilançoları biraz daha kötü gelir. Bunun sebebi otomotiv satışlarının son çeyrekte olması ya da sözleşme işi yapan şirketlerin de böyle. İşte havayolu şirketlerinin genellikle 3. çeyrek bilançosu iyi gelir, satışların arttığı gibi böyle birçok örneğimiz var. Şimdi burada 200 bilanço var. Ben tabii ki bunların hepsini yani bu videoda anlatamam ama çok hızlı bu döneme rağmen iyi gelen bilançolara baktığımda birincisi arkadaşlar Tofaş'ı görüyorum. Tofaş'ı her iki dönemde de kıyasladığımda gayet güçlü bir bilanço açıkladığını sizlerle paylaşmak isterim. Bu sektörde Panelsan yatırım yapan büyüyen şirketlerden bir tanesi. Yükselme döneminde herkesin peşinden koştuğu, merak ettiği şirketlerden bir tanesiydi. Ben de temel analiz planlıyordum ama vaktim olmadı. İlerleyen zamanda belki yaparım. Panelsan'da iyi bilanço açıklayan şirketlerden bir tanesi. Sektör şirketler büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Fiyatlar er ya da geç ederine gelecektir. Merak etmeyin. Üçüncü şirket Koç Holding. Bugün endekse baktığınızda, videoyu muhtemelen bir sonraki gün koyacağım. Endekste birçok şirket eksi 9'lar 6'lar varken Genellikle defansif dediğimiz, hani hep diyorum ya defansif şirketler, bu şirketleri sayarken de size genellikle holdingleri, büyük şirketleri sayarım. Mesela Sahol %2,45 artıdaydı. Koç Holding %2,5 artıdaydı. Defansif dediğimiz şirketler arkadaşlar bu oluyor. Ortam çalkantılıyken bir gemi düşünün. Yani inanılmaz dalgalar, volatilite varken bu şirketler işte sizi koruyor. Yükseliş dönemlerinde kazandırmıyor ama böyle düşüş dönemlerinde, piyasanın çok riskli olduğu dönemlerde bu şirketler kendilerini çok iyi korudukları için yatırımcılarını da çok iyi koruyorlar. Koç Holding de iyi bilanço açıklayan istikrarlı şirketlerden bir tanesi olduğu için gözüme çarptı. Koç Holding'de gördüğümüz biz bu yapıyı aslında Koç Holding'in iştiraklerinde de, yani grup şirketlerinde de görüyoruz. Türk Traktör de bir Koç Holding şirketi. Burada da iyi yönetilen bir, iyi gelen bir bilanço var. Zaten bu istikrarlı yapıyı birçok Koç Holding şirketinde de gördüğümüzü söyleyebiliriz. Bir çimento şirketi yorumlayacağım. Ama bütün çimento şirketlerinde benzer örneği gördüğümüzü söyleyebilirim. Çimento şirketlerinin bilançoları arkadaşlar çok iyi gelmiş durumda. Tabii ki bunun temel sebebi Türkiye'de işte olan depremden sonra biliyorsunuz çimento şirketleri çok ciddi yükseldi. Çünkü açıklanan projeler bu şirketlerin iş yapması, daha çok satış yapmasına yol açtı. Birçok yerde inşaat başladı, dönüşüm başladı. Bu da özellikle iç pazara satış yapan şirketlerin bilançolarına olumlu yansımaya başlamış. Ya piyasanın aslında nasıl önden fiyatlandığını görebiliyorsunuz. Şu bilançonun artık bu şirket için hiçbir etkisi yok. Çünkü o çok çok önce fiyatlandı. Yani piyasa çok çok önce fiyatlanıyor. Esenboğa iyi bilanço açıklayan şirketlerden bir tanesi. Baktığımızda istikrarlı bir yapıya kavuşmuş olabilir bu çalkantılı dönemde. Tüpraş aslında bir petrol fiyatlarına çok bağlı olan bir şirket biliyorsunuz. Petrol fiyatlarının maksimuma ulaştığı o geçen senenin özellikle ilk 3 çeyreğinde mükemmel bilançolar açıkladı ama bunun sürdürülebilir olmayacağını zaten Tüpraş analizi yaparken paylaşmıştım. Bugün de görüyorsunuz ama yine de bu etki azalarak devam ediyor. Yani biraz daha Tüpraş'ın bilançosu da normale dönüyor. Söylediğim gibi arkadaşlar şöyle baktığınızda azalmış gibi, çok değişim azalmış gibi gelebilir ama lütfen bir önceki dönemlerle kıyaslayın. Gerçi Tüpraş'ı 2019 zamanı, 2021 zamanıyla da kıyaslamak çok doğru olmayabilir. Çünkü petrol fiyatı çok volatildi. Ama siz ne demeye çalıştığımı anladınız. Alfas en çok sorulan ve merak edilen şirketlerden bir tanesiydi. Orada da iyi gelen bir bilanço var. Zaten bu sektörün çok iyi iş yaptığını biliyorsunuz. Bir dönem Beklentiler çok çok büyük biliyorum ama bu şirketler arkadaşlar, enerji şirketleri, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, bu tarz şirketlerin bilançoları yıl genelinde bence çok çok iyi gelmeye devam edecektir. Ve bir diğer şirkette MIA Teknoloji ilk açıklanan bilançolardan bir tanesiydi. Baktığımızda daha iyi bir bilanço bekleniyor olabilirdi ama şu anki durumda ve diğer bilançolara baktığımızda ben MIA'nın bilançosunda artış, net kar artışında son derece pozitif buluyorum. Bu aslında videoda çok hızlı bir şekilde 9 tane bilanço üzerinden gittim ama emin olun daha hani çok hızlı geçtim. Daha iyi bilançolar vardır, iyi açıklanan. Bu tarz analiz programları da kullanarak bu bilançoları kolay biçimde ayıklayabilirsiniz ama nasıl bakmanız gerektiği, değerlendirmeniz gerektiği konusunda kısa bir bilgilendirme videosu yapmak istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.